Merhaba arkadaşlar. Ee, Kaş'tan başlayıp sahil yolculuğuyla beraber İstanbul'a ulaşacağımız e, yolculuğumuzda şu an Patara'ya gelmek üzereyiz. Patara'ya girmeden devam ediyoruz. Seydikemer, ondan sonra Dalaman, sonra en son Akyaka, Akyaka'dan Aydın e, otobanına bağlanacağız. Ondan sonra İzmir otobanı, ondan sonra da inşallah İstanbul'a seyahatimiz son bulacak. Şu an harita inadına bizi Denizli üzerinden götürmeye çalışıyor. Şöyle göstereyim size. Hemen göstereceğim. Bakın Acıpayam, Burdur. Bu bizi buradan götürmek istiyor. Biz de özellikle şuradan Seydikemer'den dönüp Ortaca, Muğla, Yatağan bu şekilde gideceğiz. Ee, yolculuğumuz devam ediyor. Sahilden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an Kınık'a geldik. Şarjımız yüzde yetmiş iki, yüzde yetmiş sekiz şarjla başlamıştık. Kaçta? Toplamda şurada şöyle aradan göstereyim. elli iki kilometre gelmişiz. yüzde yetmiş iki şarjımız var. Buradan devam ediyoruz. Önce Seydikemer, oradan Dalaman tarafına dönüş yapacağız. Sahilden devam edeceğiz arkadaşlar. Konforlu sürüşümüz devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi Fethiye'yi bitirdik. Yavaş yavaş Göcek'e doğru gidiyoruz. Burası Fethiye Göcek yolu. Aşağıda Katrancı koyu var. Mükemmel bir koy. Yolculuğumuz devam ediyor. Şarjımız yüzde elli yedi. Aydın otobanına doğru devam ediyoruz. Hızımız gayet iyi. Konforumuz yerinde. Bakalım yetişebilirsek Dalaman Cezaevi İnfaz Kurumu'nda D A K restoranda yemek yemeyi düşünüyoruz ama dokuzda kapanışmış. Onun da bilgisini, telefonunu bulamadığımız için bilgisini alamadık. En azından size bilgi veririz. Şu an çok güzel bir yerden yavaş yavaş herhalde Menteşe Dağları'nı iniyoruz şu an. Yolculuk devam. Bir sonraki durağımız otuz beş kilometre sonra Dalaman Cezaevi D A K Restoran.